Merhabalar. Mutfakta video çekmiştim. Sonrasında odamı merak edenler olmuş. Mutfakla odam aynı koridorda yer alıyor. Şimdi sandviçimi yaptım ve ben odaya geçtim. Size birazcık odadaki detaylardan bahsetmek istiyorum. Burası bizim odamız. Bir oda arkadaşım var. Burası odanın girişi. Burada klima yer alıyor. Çünkü Malta'da hava çok sıcak ve genellikle odalarda klimayla soğutma sağlanıyor. Burası banyo. Banyo oldukça güzel ama oda arkadaşımın özel eşyaları olduğu için banyoyu göstermek istemedim. Burası oda arkadaşımın yatağı. Burası benim yatağım. Bu ona ait olan dolap. Bu bana ait olan dolap. Bunun dışında bize ait komodinler var ve yine komodinin yanında fazlaca priz bulunuyor. Burası çalışma masam. Çalışma masamda yine ihtiyaç olan her şey var. Mutfakta bahsettiğim üzere bunlar bana verilen kişisel kullanım için eşyalar. Burada böyle yeterince alan var ders çalışmak için, yapmak istediğiniz aktiviteler için, ürünlerinizi stoklamak için yeterince fazla alan var. O da oldukça fresh, böyle beyaz olduğu için geniş geniş, rahat, yani bir sorun yaşamıyoruz. Hani bir koltuk olsa belki daha iyi olabilirdi ama burası bir yurt ve yurtta öyle imkanlar ne yazık ki olmuyor. Onun, biz işte yatakta vakit geçiriyoruz ya da çalışma masalarımızın sandalyelerinde, çalışma masalarımızda. Belki söylemekte fayda var. Buraya geldiğinizde yurtta zaten size havlu ve şey veriliyor. Buradaki çarşaflar, yani yanınıza getirmeniz gerekmiyor. Ve haftada bir temizlik oluyor. Bugün bizim temizlik günümüzdü. Odamız sabah temizlendi. O yüzden <laughs> şimdi gösterdim odayı. Haftada bir temizlik oluyor. Sizin örtülerinizi de değiştiriyorlar. Yatak örtülerinizi de değiştiriyorlar. Ve ayrıca sizlere yeni havlular veriliyor. Yine tuvalete tuvalet kağıdı bırakılıyor. Yani bu tarz sorunlarınız olmuyor. Farklı bir ihtiyacınız varsa yine danışabiliyorsunuz. Ve ayrıca yurdun en alt katında bir tane çamaşırhane var. İngilizce hani laundry, yani çamaşır yıkama alanı var. Bu alanı kullanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde ama deterjan falan almak isterseniz orada bir makine varmış. Uygulama indirerek o makineyle yapabiliyor musunuz? Ben daha çamaşır yıkamayı deneyimlemedim ama deneyimlediğim süreçte sizlere aktarım sağlarım. Odam da bu şekilde. Şimdi oturup bir şeyler izleyip sandviç yemeyi planlıyorum. Benim dersim saat beş buçukta başlıyor. Dersten biraz ödevim var. Dünkü konuları tekrar etmem gerekiyor. Dersimden önce de sınıf arkadaşımla birlikte okulda kahve içeceğiz. Yani bir gün genel olarak bu şekilde geçiyor. Genelde akşamları daha aktif oluyor. Akşamları genelde dışarıda oluyorum. Sabahları oda arkadaşımla vakit geçiriyorum. Burada kampüste vakit geçiriyoruz. Öğlenleri bazen gezmek için dışarı çıkıyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Bazen sadece <laughs> odada kalıp dinleniyorum. Dün gece çok uzun geçti mesela. Bugün dinlenmeyi tercih ettim. Ama arkadaşlarımla kahve içiyorum. Bu şekilde sosyalleşiyorum. Bence sosyalleşmek en önemli şey. Farklı farklı yerlerden arkadaşlar edindim. Farklı aktivitelere gittim. Dün bir karaoke gecesine katıldım gibi. Siz de burada fazla aktivite bulabilirsiniz. Bunlara katılıp yeni yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Görüşmek üzere.